Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere Boyner'den aldığım ayakkabıları tanıtmak istiyorum. Yine indirimdeydi. İnternet alışverişine devam ediyorum. Böyle ihtiyaç duyduğum ürünleri netten indirimleri takip ederek uygun fiyata almaya çalışıyorum. Bu gördüğünüz ayakkabılar %40-50 civarı bir indirimle aldım bu ayakkabıları. Bunlar bez ayakkabılar. Dockers marka. 44 numara giyiyorum ben. Bu ayakkabıların normal fiyatı yani 200 civarları zannedersem. Ben bunları 92 liraya falan aldım. Şu an yeniden artmaya başlamış. 116 lira civarı gördüm nette. Bunlar bu şekilde. Yine dediğim gibi ürünleri almaya devam ediyorum. Etiketleri burada bu şekilde. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Güzel ayakkabılar. Yazlık, günlük kullanım için çok uygun ve konforlu gözüküyor. Güzel gözüküyorlar. Altları da gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Yazlık bir ayakkabı. Bunların haricinde şöyle bir çift daha bot. Bunlardan iki çift aldım. İndirimi bulmuşken yapıştırayım dedim. Bunlar deri. Yine Dockers marka. Deri ayakkabı. İşte görüyorsunuz altı bu şekilde. Şöyle esnek. Ve deri dokusu o kadar hoş ki böyle dokununca kadife gibi bir hava veriyor insana. Gerçekten güzel. Güzel ayakkabılar. Bunlar da 44 numara. Ben de 44 numara giyiyorum. Babam da 44 numara giyiyor. Bunlardan bir çift kendime, bir çift de babama aldım. Çünkü babalar günü hediyesi olarak aldım bunları. Pazar günü babalar günüydü biliyorsunuz. İndirimi bulmuşken bunu da yapıştırayım dedim. Böyle bir botu normalde siz 350-400 liradan aşağı alamazsınız. Yani bunun ederi o. Yani çünkü deri. Hakiki deri. Bakın şurada da şeyi var. Üzerine de yazıyor. Hakiki deri şeklinde yazıyor burada. Evet, hakiki deri. Yine Dockers marka. Şu şekilde.
Bir çift kendime, bir çift de babama aldım bunlardan. Normalde dediğim gibi 350-400 liraya alabileceğiniz bu botları çiftini 153 TL'ye aldım. 153 TL'ye. Normalde 350-400 liralık ayakkabı. Yani şimdiden aldım. Kışın tabii bunları giyeceğiz. Şimdi giymeyeceğiz ama biliyorsunuz mevsimi, bir ürünü mevsimi dışında aldığınız zaman daha uyguna elde edebiliyorsunuz. Ben de mevsimi dışında aldım. Yani Haziran ayında gelip Aralık ayında giyeceğim ayakkabıyı almış oldum. Bunlar bir çifti. Bir çifti de diğer odada. Böyle iki çift olmak üzere. İki çift bot. Bir çift de böyle bez ayakkabı, günlük giyebileceğim ayakkabı. Ya toplam şöyle söyleyeyim. 90 küsür buna verdim. Hadi bunu 100 diyelim. <clears throat> 150, 150, 300 bu. Yani şu 3 çift ayakkabıyı, 2 çift bunlar, bir çift de diğer odada. 3 çift ayakkabıyı normalde her birini, hadi şunları diyelim ederi bunların 250 ise, 200 ise şunların ederi minimum 350'den 700. Ve bunlarla birlikte yani neredeyse 1000 TL'lik alışverişi 400 liraya mal ettim. Yani bir çift ayakkabı alacağım fiyata 3 çift ayakkabı almış oldum. 2 çifti bot, bir çift de günlük ayakkabı. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ben sürekli alışveriş yapan bir insan değilim. Ama ara ara böyle internetten ya da ne bileyim marketten olur. Herhangi bir ürünü aldığım zaman sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü yani çok hesaplı aldım, uygunu aldım. Sizin de bu tür alışverişler yaparak bu indirimlerden faydalanmanızı isterim, öneririm. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.